Hayvanı sevmeyen insanı sevemez.
Pek gelmiyor ama aynen öyle.
Bizde de iki tane köpek var. Triyer. Güzel bakar sonra. Çocuklar hayvan hastası şimdi. Kimsenin kalbini kırmayı sevmezler. Şşt. Buraya gel lan. Çabuk çık dışarı. Çabuk dışarı. Çabuk dışarı. Tek konuş bunlara. Buradaki hayvanlara konuş bak. O dışarı dedin, o dışarı gidiyor. Çabuk dışarı çık.
Akıllı hayvanlar.
İç iç iç. Bak ne oldu? Kapıdan dışarı çıktı gidiyor. Çıktı da çıkmaz kapıdan.
Kapıyı da biliyor, bacayı da biliyor.
Ya oradan çıktı. Çık dışarı dedim, oradan çıktı.
Gördüm.
Ha, tek buradaki hayır.
Köpek de hemen peşinden gidiyor.
Çık gel bitti. Hepsi aynı. Gel hadi. Gel hadi. Al. Bak gördün mü? Gel gel gel. Ne yaptın sen? Gel buraya çık.